Mehmet emmimden uzun havalar. Buyurun.
Güzelle güzel olmuşsun, görülmeyi görülmeyi.
Var ol!
Siyah zülfün halkalanmış, aman aman, örülmeyi örülmeyi. Siyah zülfün halkalanmış, aman aman, örülmeyi örülmeyi.
Mendili yudum arıttım, gülü dalında kuruttum. Adın neydi unuttum, aman aman, sorulmayı sorulmayı. Adın neydi unuttum, aman aman, görülmeyi görülmeyi.
Çağır karaca olan çağır, taş düştüğün yerden ağır.
Ya te.
Yiğit sevdiğinden sor, aman aman, sarılmayı sarılmayı.
Aya.
Yiğit sevdiğinden sor, aman aman, sarılmayı sarılmayı.
Var ol emmi, var ol.